Merhaba, bugün herkese merhabalar. Bugün çok heyecanlı bir gün. Minecraft'ta yeni çılgın evimi göstereceğim size. Sıfırdan hayata başlamıştık. Onun birinci serisinin birinci bu evi bitti. Oyun açısını hepinize göstereceğim. Şimdi evimiz şöyle üçgen çatılı. Hemen bir çatıyı göstereyim. Buralar cam bloklara kapatıldı. Şurada bir havuzumuz var. Merdivenler şurada. Yağmur da yağıyor. Şurada küçük camlar, küçük camlar var. Şimdi evin içine girelim. Dışarıda anlatacak bu kadar. Şu ne olur kapıyı açayım. Şimdi önümüze burası çıkıyor. Banyo eşyaları olmadığı için banyoyu böyle, duş kabini böyle yaptık. Tuvaleti böyle yaptık. Yani kendi tasarımımız. Burası benim odam. Odamın çatısı üstü böyle görünüyor. Şu kapıyı kapatalım. Yatağım, sandığım, kitaplığım, süsüm. Şimdi terasa çık. Şimdi şöyle bir terasın yemek yerimiz var. Burada müzik kutusu var. Şu an bu boş şey yok diye. Aşağı inelim. Buradan yemek misafirler gelince yemeği burada diyebiliriz. Ayrıca ikinci bir yerde var. İkinci yerde burası. Yemeği yemek için o koltuğu şey yaptık. Koltuk da yok oyunda. O yüzden şöyle kendimiz tasarladık. Televizyon yok. Televizyonu bunun gibi bir şey yaptık. Biraz benzedi de. Yok işte gerçi. Ondan sonra başka neresi kaldı? Şöyle çatılara çıkıp bakalım aşağı doğru. Şuraya kırdık. Kapatalım bari. Tamam. Odamdan da çatıya bakalım.
Bence evim gayet güzel olur. Sizce evim nasıl? Bir de en son bir yer vardı, orayı da göstereyim. Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. 10 üzerinden kaç olduğunu falan biliyorsunuz. Arkadaşlar burası biraz değişik oldu ama şimdi hayvanlar ilk başta kaçmasın diye üstünü kapatarak yapmıştım. Burası bir hayvan barınağı. Hepsi birleşik birbirine. Şu tavuklar hep uçarak kaçtığı için yan kümesler kaçtığı için kapatarak yapmıştım. Bu da buraya mahsur kalmış. Tavuklar görebilmek için üstü de açık kalmış buraya. Neyse içerideki hayvanları gösterip sonra kapatayım. Bak hemen kaçtı. Neyse kaçsın, onu sonra yakalarım. Şurada inek var. Şu hayvanları sonra salarım. Burada atlar var. Burada da kurtlar var. İnekler zaten bir yere kaçamaz ağır oldukları için. Bunlar burada kalabilir. Bu tavuk bizim kaçağı az önceki öldü. Hadi görüşürüz arkadaşlar.